Yurtseverler, vatanseverler. Ne güzel, böyle güzel bir günde, böyle kutsal bir mekanda aynı yürek çarpması ritminde bir arada olmak. Evet, Kaymakam Kemal Bey'in kahrolsun böyle adalet dediği adaleti uygulayanlar bugün bilinmiyor. Ama Kemal Bey ve onun gibi, onun isminde, onun kişiliğinde bu ülke için, bu vatan için şehit edilenler her an, her yerde kalbimizde yaşıyor ve sürekli anıyoruz. Bakın, Boğazlıyan Kaymakamı Kemal Bey, Mustafa Kemal de Kemal. İki Kemal de Bekir Ağa bölüğünde yattılar. Yargılandılar. İki Kemal de oradan çıktı, beraat ettiler. Ama işbirlikçiler, emperyalistlerle bir araya gelerek Mehmet Kemal'i, Boğazlıyan Kaymakamı'nı yüzmece bir mahkemeyle. Ki yürekli hakimler direndi, kabul etmedi, iki defa hakim değiştirdiler. Nemrut bir adamın liderliğindeki mahkemede mahkum ettiler. Bugün bizlere düşen görev, haksızlıklara hiçbir zaman boyun eğmeyen bu yiğit insanları örnek almak, onlara layık olmaktır.